Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir araba oyunu oynayacağız. Abone olursanız çok sevinirim. Ve tik atarsanız da çok sevinirim. Ve iyi seyirler. Oyunumuz başlıyor. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir... Evet arkadaşlar, oyunumuz başlamıştır. Bakın oyun.
<laughs> Biriz.
Bakın oyunumuz başlıyor. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, bakın arabayı ne güzel sürüyoruz. Oo, adamlara bak lan. Gidiyoruz. Havaalanına gitmek istiyoruz. Havaalanına gideceğiz arkadaşlar. Şimdi havaalanına gidiyoruz. <laughs> Havaalanına gidiyoruz. Aa, çarpmayalım, çarpmayalım. Havaalanı. Orada çok eğleneceğiz arkadaşlar. Bakın arabayı çarptırıp duruyorum. Ve çok güzel sürüyorum. Evet, süper bir atlayış yapacağız arkadaşlar. Boom, past. Havaalanına giriyoruz. Evet arkadaşlar, havaalanına girdik. İlk başta bu yere çıkalım arkadaşlar. Bakalım burası nasılmış. Oh, çarptık. Arkadaşlar, eğer ben bütün çektiğim videolarda en sonunda adını size söyleyeceğim. Beğenirseniz yükleyin diye. Ulan çarpıp duruyoruz ya. Ulan. Arkadaşlar çarpıp duruyoruz. Herhalde Allah izin vermiyor geçmemize. Tamam. Şimdi geçiyoruz. Lan yine çarptık. Acaba arabadan bir sorun var ya. Neyse, önünü düzelttik zaten. Hadi gidelim. Bir daha düzelt. Tamam. Oğlum ya. Hadi hadi yürü ya.
Yine önünü düzelttik. Hadi gidiyoruz yola. Ah, yine çarptık. Yine önünü düzeltelim. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Çarpıp duruyoruz. Sizi çok büyük bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. Bakın gidiyoruz şu anda. Gidemiyoruz. Yine gidemiyoruz. Ama gideceğiz mutlaka. Sizi kırmak istemem. Arkadaşlar, benim Minecraft'ta çektiğim videoda böyle bir tane sarılı bir ev var. O evi sakın açmayın çünkü o çok özel. Evet, biz videomuza devam edelim. Arkadaşlar bakın, pembe bir arabayla ne güzel yarışıyoruz ve en üst kata geldik. Gidiyoruz. Tamir yerine renk değiştirmemiz lazım. Oh, herkese çarptık. Önümüzü düzeltelim. Tamam.
Gerizekalı. Baba koca ne yapayım diyor. Oraya değil.
Evet, hadi tamir yerine girelim ve rengimizi değiştirelim. İlk önümüzü düzeltelim. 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 Girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi size yeşil bir renk alacağım. 50 liramız var. Aldık. 50 liramız olduğu için alabildik. Haydi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi çok eğleneceğiz. Buradan aşağıya atlayacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Atlayacağız, atlayacağız, atlayacağız. Atlayamadık. Neyse.
Rezil olduk.
Arkadaşlar atlayamadığımız için rezil olduk. Tamir edelim. Lan oğlum ya, biraz dikkat et, vuruyor arabama ya. Oha. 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 Duruyor.
Drift çek.
Arkadaşlar birazdan drift çekeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın şimdi kendimizi atacağız. Oğlum çekil yoldan. Buu. Bakın arkadaşlar, kendimizi süper attık. Oo. Arabayı hemen tamir edelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizi buralarda gezdireceğim.
Oo, çok kötü kaydık. Neyse biz artık hava alanından çıkalım bence. Daha gezecek bir sürü yer var ama biz çıkalım bence. Çünkü biz daha şehirleri gezeceğiz. Bomba bi bomba bambi garam bambi bi bamba bambi. Oh, önümüzü düzeltelim. Tamam. Yeah. Hadi gidelim. Lan oğlum ya. Oğlum biraz hızlı git lan. Benden önüne kalmış oldu. Arabamızın önünü düzeltelim. Oğlum. Hızlı gidin lan biraz ya. Jet gibi gidin. Lan oğlum biraz hızlı git. Evet. Tamire bastı. Of, çok kötü çarptı. Tamir. Evet. Gidelim. Yuhu. Aa, lan ayı ya. Ayıya bak ya. Bu ya buradan gitmek zorunda kaldım ya. Hiç hızlı gitmiyorlar. Baksana şimdi bile geçtim ya şunları ya. Bir bak ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıktı. Ama geçti. Evet, önüne yine vurduk. Önünü, arkasını da vuracağız. Vurduk. Şimdi düzeltelim. Mink düzelttik. Evet, şimdi hadi bakalım çıkıyoruz buradan. Lan ayı. Arkadaşlar bunda geriye alabilirsiniz. Çok kötü çarptım çünkü. O anda geriye alın, göreceksiniz çok kötü çarptığımı. Oh, bakın bunda da çok sert çarptım. <laughs> Drift. Oo. Yes. Tamir. Çok kötü çarptık arkadaşlar orada da. O tamir. Uy. Evet, yana çevir. Aa, çarptık. Tamir. Hadi gidelim yallah.
Vay mod. Şehire gidiyoruz. Tamir. Tamir. Oh, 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 oh. Arkadaşlar uç. Evet arkadaşlar, uçacaktık ama uçamadık. Şimdi şehri geziyoruz. Diş. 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 Dırrrr. Diş. Hop. Arkadaşlar bunda da alev gibi çarptık. Oh. Tamir. Aa, arabayı. Arkadaşlar bakın çarptığım arabayı gördünüz mü? Gördünüz mü? Bakın bakın. Bakın bakın bak burada. Böyle kalmış. Önü de sıkışmış. Çok kötü çarptık çünkü. Evet tamir. Yolumuza devam edebiliriz.
Sen tek başına mı? Sevgi nerede?
Vaa, yine çarptık. Evet arkadaşlar, videomu burada bitirmek istiyorum.
Sen ne olmuş?
Eğer
Ay güzelmiş.
arkadaşlar videomu burada bitirmek istiyorum.
Üstüne ne aldın senin?
Bakın arkadaşlar reklam.
Üşümeyeceğim mi? Düşmeyeceğim.
Bu oyunu da yükleyebilirsiniz. Bu reklamı kendim yaptım.
İskender'de mi nerede? Birinde mi? He, burada değil mi? Ya ben demiyorum ki. Bir ayakkabı üşümeyeceğim mi diyor. Yok ya, neyse.
Evet arkadaşlar, videomu burada bitirmek istiyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olun ve tik atın.
Öbür ayakkabı
Hem o zaman çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.